Herkese merhabalar. Uzun bir süreden sonra BIST endeksinden, Türk borsasından RTA'ya bakacağız. Epey yoğun bir istek geldi. Daha önce RTA laboratuvar için iki tane video çekmiştim. Bir ve ikinci video eksik kalmıştı, içime sinmemişti. Tekrar ikinci videoyu da çekmiştim. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Şimdi o günkü şartlarda Elliott'unu sayıp her şeyine bakıp daha sonra düşüşün bitmiş olabileceğini, daha sonrasında ama benim için almak istersem eğer fiyatın 20 lira 70 kuruşlara kadar gelmesini bekleyeceğimi, güvenli bölgenin burası olacağını düşündüğümü söylemiştim. Yukarıya etiketleri bırakacağım. RTA Laboratuvar 1, RTA Laboratuvar 2 videosu olarak veya kanalın videolar kısmından o videoları da bakabilirsiniz, karşılaştırabilirsiniz. Şimdi tekrar bakacağız. Fibonacci hız direnç fanını sizler için çektim hızlıca. Bu arada dostlar kanala abone olmayı, videolara like atmayı lütfen unutmayın. Desteğinizi bekliyorum. Şimdi burada Fibonacci hız direnç fanımı ta geçmişten ilk başlangıçtan itibaren aldım. Çektim en tepeye. Neden? Çünkü buradaki başka bir tepe yok. Düşüşü ölçmek için buradaki düzeltme olmayacağı için buradaki 1, 2, 3, 4, 5 dalgası olduğu için en tepeye çektim. Bunu daha önce bu kısımdaki düzeltmeleri alabilmek için 3. dalgayı kullandığımı ama 5. dalga bittiği takdirde büyük düzeltmelerde 5. dalgayı kullandığımı özellikle belirtmiştim. Tamam mı? Şimdi şu kısımda bakıyoruz dostlar. Elliott'larına vesairelerin hepsine tek tek bakacağım. Sizin için ayrıntılı bir şekilde epey yoğun bir istek geldi çünkü. Buralarda alanlar hala mağdur sanırım. <clears throat> Şimdi burada Fibonacci hız direnç fanımın rahatlıkla çalıştığını burada görüyoruz. Özellikle şu dokunuş benim için tam bir onay mekanizmasını çalıştırıyor. Tam şu kısımdaki dokunuş benim için teyit mekanizmasını çalıştırıyor dostlar. Tamam mı? Daha sonrasında bu arada sektiğini net bir şekilde görüyoruz. Burada sektiğini net bir şekilde görüyoruz. Bakın buralarda tepki almış. Tepki aldığı bölgeler bariz bir şekilde belli. Daha sonrasında Fibonacci hız direnç fanının 75 desteğinde burada gelmiş. O zamanki süreçte burada şu kısımlarda düşüşün yavaşlamış olabileceğini ancak alım yapmak istersem fiyatın hala benim için güvenli olmadığını, benim için şuralarda bir tepki alabileceğimi, alım yapmak istersem eğer şahsen burada alım yapacağımı özellikle belirtmiştim. Yani fiyatın net bir şekilde gelmesini beklediğim nokta 20 lira 70 kuruştu. Zaten bariz bir şekilde buradan gelip tepkisini alıp daha sonrasında koyduğum çizgiden itibaren %80 yukarı kadar gitti. Şimdi burada ne olur, nasıl yapar, neler yapar? Burada tekrar bir bakacağız. Şimdi şu alt kısma geliyorum. Burada Elliot'larını saymıştık. Tekrar bakacağım Elliot'una. Evet. Şuradan Elliot'lar kısmından alıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. RTA laboratuvarı ilk defa izleyenler olacaktır. O yüzden ilk defa anlatıyormuş gibi anlatacağım mecburen. Şimdi burada bir AB eşittir CD formasyonumuz var. Bu AB eşittir CD formasyonumuz şuradan itibaren de şu şekilde, tamam mı? AB eşittir CD formasyonumuz. Şuradan en temelli Fibonacci uzatmasını alıyorum dostlar burada. Tamam. Şöyle geldim. Şu en tepe kısma çektim. Daha sonrasında bakın. Şimdi Fibonacci hız direnç fanıyla işimiz kalmadı. Bunu kaldırıyorum. Bu kısma geldik. Tamam mı? Bakın %100'ü kadar tekrar geri çıkmış. Nereden nereye? Şu kısımdan itibaren o zamanlar daha Twitter hesabını açmamıştım. Belirtme fırsatım olmamıştı. Tepelerde ben bunu görmüştüm zaten ama şuradan itibaren zaten uyumsuzluklardan düşeceği de belliydi. Burada tam bu kısmın uzunluğu kadar gittiğini görüyoruz. AB eşittir CD formasyonunun. Tamam mı? %100'ü kadar gitmiş olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda burada tekrardan belirteyim. Her yerine bakacağız. İlk defa izleyenler olacaktır çünkü. Burada bir omuz baş omuz formasyonumuz var. Değil mi? Daha sonrasında. Şimdi aldık. Sorun değil. Tam gelecek bir şey yok. Tamam. Şimdi burada şu kısımda bir harmonik formasyonumuz var dostlar. Burada bir yukarı yönlü bir hareket bekliyorum burada. Tekrar şu kısımdan itibaren yukarı yönlü bir hareket bekliyorum. Özellikle burada şu kısımdan itibaren indikatör ve osilatörlerle de bakacağız şimdi. Ayrıntılı bir şekilde bakacağız.
Kafanızda hiçbir soru işareti kalmayacak video bittikten sonra. Daha 6 dakika olmuş zaten. Şimdi 38.2'ye dokunup tekrar aşağı geri gelmiş. Burada bir harmonik formasyonumuz var şu kısımda, tamam mı? Bu harmonik formasyonlarında özellikle en büyük bariz özelliği 1, 2 ve 3, 4 dalgasının çok diplerde olmasıdır. Daha sonra A, B ve C dalgasının aşağılara kadar gelmesine sebep olur bu. Yani malı tepeden satmak, daha sonra günler boyu aşağıya doğru silkelemek. Tamam mı? Kural bu. Harmonik formasyonlarda bu şekilde. Şimdi 38.2'ye gelmiş. Bunun buraya kadar gelmesi bir rastlantı değil. Ama bakın 38.2'ye geldiğinde 37,12 liraya gelmiş. Ama şu kısımdaki dirence kadar ulaşamamış. Şu kısımda bir direnç var. Şu kısımda bir şu şekilde bir arz ve bir talep bölgemiz var. Evet, tam olarak böyle. Bu kısımda bir arz ve talep bölgemiz var. Bu kısma kadar gelmiş. Ama bunun daha önce burada A, B, C mi yoksa ne olduğunu, tamam mı? Buralara kadar geldikten sonra konuşulabileceğini önceki videolarda söylemiştim. Şimdi burasının ne olduğunu size artık net bir şekilde söyleyebilirim dostlar. Burası W, X ve Y. Tamam mı? Burası W, X, Y dostlar. Şöyle dalga boyunda açayım. Şimdi 4 saatlik grafiğe gelelim. 4 saatlik grafiğe gelelim. Bakın. Burada bir A, B ve C dalgası görülüyor. 1, 2, 3, 4, 5 değil, bir A, B ve C dalgası görülüyor. Daha sonrasında burada dalga boylarını sayamadığımız için, çünkü tavan tavan gitmiş. Daha sonrasında bir A, B ve C dalgası olması gerekir. A, B, C dalgalarının en büyük özelliği dostlar, bunların zikzak olması. Tamam mı? Oyalama taktiği. Oyalama taktiği. Şimdi burada bu kısımda bir harmonik formasyon çıkar mı? Şuraya geliyorum. A, B, C, D'yi aldım. Şimdi şuradan alıyorum. Şöyle şuraya kadar getireceğim. Bunun şuraya kadar gelmesini bekliyorum. 0886, 0888 diyelim. Tamam. Buraya kadar, neredeyse buralara kadar gelmesini bekleyebiliriz bunun. Şunu arz talep bölgelerini kaldırayım.
Fibonacci çekiyorum. Burada 0.886 bölgesine kadar bunun gelmesini beklerim. 4 saatlik. Yüzde kaç yapıyor? Yüzde eksi 12. Eksi 12. Bu buraya geldikten sonra ne olur? Bu buraya geldikten sonra ne olur? Bir Fibonacci 50 seviyesini eğer burada bir alır, daha sonrasında A, B ve C A, B, C, D dalgasını bu aşağı yönlü olduğu zaman, tamam mı? Bu harmonik formasyon bullish harmonik formasyonumuz. Bullish harmonik formasyonlarda yukarı yönlü bir tepkiye yol açar. Zaten kendi içerisinde bir A, B ve C dalgası olduğu için C dalgaları da tersine iki dalgalarıdır. Harmonik formasyonun D dalgası ve A, B, C'nin C dalgası aşağıya gelmiş olduğu için yukarı yönlü bir tepki beklenebilir dostlar burada. Burada büyük yönlü bir A, B ve C dalgası beklemek işte o zaman mümkün. Tamam. Daha sonra bunun şu kısmı geçmesini Fibonacci 50, %50 seviyelerine gelmesini bekleyebilirim. İşte o zaman bu gerçekleşirse özellikle şunu belirteyim. Şunu belirtmekte fayda var. Bakın dostlar, videolar, paylaştıklarım vesaireler kesinlikle yanlış anlaşılıyor. Bazı sivri insanlar, tamam, art niyetli insanlar teknik analizin tutmadığı vesaire gibi şeyler yapıyor. Tutup tutmaması umurumda bile değil. Tamam mı? Burada paylaşım yapıyorum. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Teknik analizin gerçek babası Elliot'tur ve Elliott'ları doğru saysanız da, teknik analizi tam anlamıyla doğru yapsanız da teknik analizin gerçekleşmeme olasılığı vardır. Tamam mı? Siz bunu gerçekten işinizi doğru yaptınız, doğru bir şekilde öğrendiniz, grafiği doğru bir şekilde okudunuz, tamam mı? O zaman bu olacak. Öyle bir kaide yok. Tamam mı? Bunu hepimizin anlaması gerekiyor. Yoksa işi tam anlamıyla öğrenen herkes milyarder olur. Burada şunu alıyorum. Burada bir W, X, Y, X, daha sonra Z. Tamam. Daha sonra bakın. Özellikle belirtiyorum. Özellikle belirtiyorum. Fibonacci'yi kaldırdım. Bu ABC dalgası buradaki harmonik formasyon kuralını yerine getirir. Daha sonrasında yukarı yönlü bir çıkış yaparsa bunun şu fiyatı 39.30'u, tamam mı? 39 lira 30 kuruşu geçmesini beklerim. Özellikle belirtiyorum. Hatta şu 48 liralara kadar gelme imkanı var. Eğer burada bir A, B ve C dalgası yukarı yönlü yapar ise fiyat buralara gelecektir ve daha sonrasında fiyat tekrar Z dalgasını, tamam mı? W, X, Y, X, Z dalgasını yapmak için 1, 2, 3, 4, 5 aşağıya tekrar gelecektir. Nereye kadar? Birinci dalganın olduğu yere kadar. Birinci dalgamız neredeydi? Birinci dalgamız buradaydı. Fiyat tekrar buralara kadar inebilir. 6 liralara kadar inebilir fiyat. Yani söylediklerim kesinlikle siyasi vesaire yanlış anlaşılmasın. Ekonomik olarak, tamam mı? Konjektürel olarak epey bir sıkıntılarımız var. Zaten pandemiden dolayı da sıkıntılarımız var. Bunun RTA laboratuvarı zaten karlı, pandemide para kazanıyor vesaire. Hayır arkadaşım. Öyle bir şey yok, tamam mı? RTA laboratuvar bir bütünün parçası. Teknik analiz de bir bütünün parçası. Ve bunun endeksi var, tamam mı? Kendi endeksi var, BIST endeksi var. Endeks düşerse RTA laboratuvar düşer. Endeks çıkamazsa RTA laboratuvar çıkamaz. Kendi endeksi çıkamazsa RTA laboratuvar çıkamaz. Ekonomik gelişmeler iyi olmazsa RTA laboratuvar çıkamaz. Sonra iş anlaşmaları, bilançolar, şirket haberleri, yönetim kurulu vesaire, bunları çok iyi, çok iyi bir şekilde takip etmeniz gerekiyor. Tamam mı? Bunlara kesinlikle ama kesinlikle dikkatli bir şekilde bakın. Daha sonra giriş çıkış seviyelerinizi, zarar kes ve stoplarınızı özellikle belirleyin. Burada direnç 39, 16, ikinci direnç 50, tamam mı? Burada ilk destek burada kendi desteği, o da kaç? 16.82. Şimdi buna haftalıkta bakacağız. Haftalıkta bakacağız. Ya haftalıkta ne işimiz var hocam? Şimdi uğraştırıyorsun bizi. Boş boşuna video uzatıyorsun diyebilirsin ama Bollinger Bandını ve Ichimoku bulutunu açıyorum. Burada trend görebilmek için şunları kaldırayım. Fazla uzatmayacağım. Fazla uzatmayacağım ama video uzuyor. Fazla uzatmayacağım dedik de. <clears throat> Şimdi bunun altından çıkması için bakın. Bunun altından çıkması için kırmızıdan çıkması en sağlıklısı olur. En sağlıklısı olur. Burada Ichimoku bulutunun buradaki kısmı, bulutun buradaki kısmı, yeşil kısmı bir direnç bölgesi. Şu kısım bir direnç bölgesi. Tamam mı? Bunu unutmayın. Burada direkt olarak bunun hemencecik çabucak buradan trend açıp çıkması, buluta baktığımızda Tenkan-sen, Kijun-sen kesişmesinde, tamam mı? Burada bir kesişme var. Bakalım. Bollinger'ı kapat. Burada bir kesişme, özür dilerim, yok. Bollinger'la karıştırmışım. Tenkan-sen, Kijun-sen kesişmesinde çok uzak. Çok uzak. Mavi çubuk kırmızı çubuğu yukarı doğru kesmesi gerekiyor, değil mi? Doğru mu? Şimdi Haftalıkta durum böyleyken pivot noktalarına bakalım. Günlükte bakacağız pivot noktalarına. Pivot noktasının altında dostlar bakın. İlk destek de pivot desteği de bakın belirttiğim yer 17 liralar. İlk destek pivot desteği 17 liralar. Özellikle belirtiyorum. Bilginiz olsun. Tamam. Daha sonrasında RSI'ye bakıyoruz. RSI zaten 50'nin üstünde sağlam bir şekilde tutunabiliyor diyemem. Burada ABC dalgasında harmonik formasyonda ABCD dalgası aşağıya geldiğinde bir bullish hareket burada bir tepkime yol açabilir. Aynı zamanda harmonik formasyonun bu kısma gelmesi, D noktasının buradaki A, B, C noktasının da buraya gelmesi burada bir tepkimeye kesinlikle yol açacaktır. Ama şirkete para girerse, tamam mı? Girmezse neylesin mum çubukları. Şimdi şuradan neredesin? Pivot trendimize bakalım. Pivot trendinde bunu da severek kullandığım bir indikatördür, osilatördür. Burada pivot trendinde bir trend açılımı söz konusu. Bakın burada bir trend açılımı söz konusu. Bu kolay kolay trend açan bir indikatör değil. Tamam mı? Kolay kolay trend açan bir indikatör değil. Burada bir düşüşün yavaşlamış olabileceği izlenimini bana veriyor. Burada mavi görüntü bana burada bir izlenim veriyor. Ama ben gücümü her zaman neyden alıyorum? Elliott'tan alıyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Video zaten yeterince uzadı. Kısa kesmeye çalıştık. Kusuruma bakmayın. Konuşmak istemiyorum ama söylemeden de geçilmiyor çünkü bunlar. Zaten 4-5 dakika sonra kapatmışsınızdır. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın dostlar. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.